Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kaderimin Oyunu dizisinin beşinci bölümüyle karşınızdayım. Herkese iyi ve güzel seyirler. Kaderimin Oyunu dizisi bu sezon başlamış yeni dizilerdendir ve Türkiye'de çok sevilmektedir. Bakalım beşinci bölümde neler olmuş? Cemal'in Asiye'yi öptüğü an yakalanmaları büyük panik yaşamalarına sebep olur. Uğur'un fotoğrafının dergide çıkması ise asıl tehlikenin habercisidir. Yaşadıklarını kaldırmayan Nergiz'in öfkesi artık Asiye bile durduramazken bundan en çok yara alan kişi ise yine kendisi olur. Videomuzu beğendinizse kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.